U T M M U T U T M M U T. Sıkıntı var mı arkadaşlar? Yok, güzel. Evet saygıdeğer kayıt sakinleri, sizlere hoş geldiniz. FIFA'da <coughs> yayınlarımız devam ediyor. Aynı zamanda kayıtlarımızı da alıyoruz. Serilerden serilere, <clears throat> içeriklerden içeriklere. Önce başlatayım oyunu da. Koşturmaya devam. Şimdi oha ne ara buldun cebine koyayım. Oo. Fena sal. M S'ler güzel. Çok fazla <coughs> fazla bir oynama yok gibi duruyor duruyor duruyor. Evet. Bir Rivals maçına hoş geldiniz. Bakalım rakibimiz ne kuvvette çıkacak göreceğiz muhtemel rakibimizi. Hey ya hey hop hey. Hey ya hey ya hey ya hey hop hey. Hey ya hey hop hey. Hey ya hey hop hey. Hey ya hey ya hey ya hey hop. <coughs> Ve marştan sonra maç başladı. <laughs> Amına kodum, direkt de atağa çıkar mı bir insan be? Yavaş. Güzel. Bravo Arnold'um. Gördün. Hadi be son son be. Konuş. Aha. Aslanım benim. Gir. Yapıştır. Ve ay son. Allah seni kahretmesin ya. Bravo Arnold'um be. Sen de olmasan Allah'tan bir Arnold'umuz var. Çok güzel. Attık onu. Aa! <clears throat> Ya Kane. Ah be oğlum. Ah be yavrucuğum. Ah be çocuğum. Ne oluyor lan chat? Durun ya anasını yazmayın. Ver abi. Ver abi. Bravo. Olsun. Koştun aldın. Attın onu bomboş. Çok iyi geçtin. Allah'ım ya Rabbim. Kaçırdığımız pozisyonlara bak. <coughs> Kafayı yersin. Al onu. Verme. Kaçtı. Arkada. Geç lan oğlum. At onu. At onu. Bacağına tükürürüm. Bravo. Adama hem engel oldu. Top aldı adamdan. Şey yapamıyorsun. Sakin. Oo. Rakibimiz bugün fena ya.
Bravo. Ay. Hadi hadi be aslanım. Bravo. Hop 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 hop. Kaçtı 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 kaçtı. At onu. Penaltı. Penaltı mı? Penaltı. Bravo hoca. Bravo hoca uyumuyor. Arkadaşlar hoca uyumuyor. Hoca uyanık. Bravo hoca. O ne lan? Ha pardon, yanlış tuşa bastım. Aha. Vallahi dedim atlamayacak herhalde ama atladı. <coughs> Herhalde atlamayacak dedim ama atladı. Kaçtı. Bravo. İyi gösterdi kendini. Bir de şahanesin Coman be. Kingsley Coman. <coughs> Bravo. Bravo çocuklar. Adım adım şampiyonluğa. Bravo. Ver yukarı. <clears throat> Kaçar mı? Ya aslanımsın sen ya. Fenasın sen be. Şöyle bir yatırdın, bir vurdun. <coughs> Bir de ataydın çok güzel olacaktı be. Biraz şöyle şuraya doğru. Abi ya kardeşim. Nedeni yok. Yola devam. Hadi. Nedeni yok. Yola devam. Adam bu arada bizim rakip neyin amacında anlamadım ama bizim rakip herhalde erken alınan gollerle bir de herhalde oyunu adapte şey adapte olamadı diyorum. Oyuna ortak olamayınca galiba <coughs> bir demoralize oldu. Çok fazla iplemiyor. Yani her golü yersin de en son öyle bir gol yemezsin. Resmen attı yani, kendi kalesine attı. Kaçtı. Oğlum ne yapıyorsunuz? Hayır beni şa- adamı şaşırtıyorlar, beni de şaşırtıyorlar cebine koyduklarım. Beni niye şaşırtıyorsunuz? <coughs> Beni niye şaşırtıyorsunuz? <coughs> Öksürüğüm de hala geçmiyor arkadaşlar. Ne illet bir şeyse hala daha devam etmekte. Aman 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 ha. Bravo Arnold. Bravo oğlum. Ver abi. Garcia çok iyi. Bravo. Vallahi yavaş git. Sen yürü bakalım. Yürü bakalım. Sen bir dakika. Sen şöyle ver bakayım bir. Yap ortanı. Çok güzel. Oğlum indirsene kafayla ya. Neyi zorluyorsun? Ay galiba hop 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 hop. Aa, tabii offside yok.
Kardeş. <coughs> Ayıp oluyor ama gol sevinci. Öyle gol sevinci yapılmaz yani. Yapacaksan bak şöyle yapacağım bak. Dur bir dakika, şekil A'da göstereceğim şimdi. Yapacaksan bir saniye. Gol sevinci yapacağım. Bir saniye. Cebine koyarım. Bir saniye. Gol sevinci yapacağım. Bir saniye ama bir saniye. Gol sevinci yapmam lazım. Zorlama beni. Zorlarım seni. Bir dakika abi, bir gol sevinci yapacağız altı üçtü ya. Dur bir ya. Dur bir gol sevinci yapacaktık ya. Kane cebine koyayım lan. Nasıl atamadın onu anasını satayım. Bravo diyecektim. Oğlum bu ne lan? <coughs> Koş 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 artık. Geçtin onu, geçtin. Dur abi geç. Sakin. Göz göre göre seçiyor insan. Sakin. Sakin. Relax. Relax arkadaşlar. Sakin. Oğlum ne yapıyorsun lan? Cebine kodumu. Ver. Bravo. Verdin. Oo. Aa, hocam. Ayıp oluyor ama hoca. Arkadaşlar hoca uyuma, uyku moduna geçmiş kendini. Lan mis gibi hata çıkacaktım. Hatamı kestin ya. Evet, ilk yarımız bitti. Gayet güzel. Üstünlüklü bir maç. İlk yarıyı bitirdik. Şimdi gelelim bakalım ikinci yarıya. Ben bastım da <coughs> o basmadı. Yo, devam. Düzenleyecek bir şeyim yok.
Adam bir gelemedi lan gittiği yerden. Eyvah eyvah. Aha oynatıyor. Oğlum. Ah. Offside. <coughs> Ulan Kane. Nasıl atamıyorsun o pozisyonları ya? Aa, yavrum. Ver. Gol, gol sevinci. <coughs> Gol sevinci böyle olur. Öyle uyduruktan gol sevinci olmaz kardeş. Adamın aklını alırlar aklını. <coughs> Şunu da değiştirelim. Başımıza bela olmadan.
De los Wolves. Con el seis, Hutchinson. Movimiento en el banquillo visitante. Va a producirse una sustitución.
Offside.
Sale del partido con el ocho, Walker.
<coughs>
Entrará en su lugar con el veintidós, Kimmich.
Ah be. Offside yok. Bravo. Bravo çocuklar. Fenasınız, başa belasınız.
Con el diez,
Bu arada <coughs> M S'imiz çok iyi arkadaşlar. Onun da bol bol faydasını görüyoruz şu an. Yani çokça faydasını görüyoruz. O yüzden iyi bir maçımız oldu. Güzel bir video, güzel bir kayıt oldu. Yani daha ilk kayıtımız değil mi chat? Kayıt al, tabii, tabii bugün kayıt almadık. Yani öyle bir teşebbüs bile etmedik. İlk kayıtımıza göre tabii aynen. <coughs> Aynen öyle yavrum benim. Abo. Dön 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 dön. Oo. Offside ama güzeldi. Offside ama güzeldi. Kaleci uyumuyor. Kalecinin uyumaması iyi, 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 iyi işaret. Şöyle aradan. Şöyle bir araya. Ortadan. Şöyle. Kaçtı mı? Kaçamasa bile aldı. Güzel. Yapıştırdı. Bravo. Bravo. Nacho. Bugün Nacho da fena oynuyor. İnat etti ya şerefsiz. <coughs> Vallahi ş-, inat etti, oynamıyor anasını satayım. Yani oynuyor da oyundan çıkmıyor.
Antonio Hierro. Repetimos, Antonio Hierro. Acérquese al sector tres, por favor.
Bir şey yaptım ha yanlışlıkla. Ne yaptım bilmiyorum ama orada yanlışlıkla bir şey oldu. Oo. Bendekine bak, adamdaki Hukmison'a bak anasını satayım. Bravo be. Otur mu? Allah be. O kaçtı. Offside. Tabi tabi yapacağız. <coughs> Onları da yapacağız. Sen rahat ol. Sıra onlarda.
Kaleci. Kaleci uyanık çıktı. Şöyle bir indirelim. Orta bomboş. Hmm, atamadık be. Vallahi billahi atamıyoruz. Çok iyi. Bir daha. Aldık. Çok iyi. Bravo. Bravo Kane'im. Çok iyi. Evet, istediğim buydu zaten. sekizde kalmaması. <coughs> dokuz olsun. Daha iyi olsun. Aman aman aman. Hop. Yer miyiz? Aferin. Aferin kaleci. Ver bakayım nasıl veriyorsun. Şöyle bravo. Bravo. Güzel paslaşma. Oğlum dur lan. Ya salak. Neler yapıyorsun anasını satayım. Oğlum son. Evet. Mükemmel bir Rivals maçıydı bizim için. Rakip için tabii çok da mükemmel değil. Ee, ama sonunda galibiyeti aldık. Harry Kane asistimizi yaptık. Ve topu da eve götürüyor kaptan. Aynı zamanda takım kaptanı Harry Kane bugün şovunu yaptı ve maçı almasını ve aldırmasını gayet iyi bildi. Güzel bir Rivals maçıydı. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir Rivals maçının daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Esenlikle kalın efendim.